Scooman.
Arkadaşlar herkese merhaba. Yaz başından beri bizlere sorduğunuz bir soru var. Abi R X dört mi almalıyım, R X beş mi almalıyım? Aslında burada olaylar bir anda ceyran etti. Sabah Murat abimiz geldi, kendine sıfır kilometre bir R X dört aldı. Daha sonrasında Kuzey bizim müşterimiz. Üzerine bir de Kuzey geldi. Kendisi de R X beş kullanıyor. Şimdi ikisini de buraya davet edeceğim ve ikisine de R X dört aldığı için mutlu musun?
Gel.
R X beş aldığın için mutlu musun diye soracağım.
Bas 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 bas.
En azından bir nebze de olsun bu bilgi kirliliğini de ortadan kaldırmış olacağız. Murat abi hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba. Sağ ol, teşekkür ederim.
Nasılsın, iyisin?
Siz nasılsınız?
Çok sağ ol. Kuzey sen de hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Kuzey'de şimdi mikrofon yok. Ben kendi mikrofonumu Kuzey'e tutacağım. Kuzey ne kadar zamandır R X beş kullanıyorsun?
Abi dört ay oldu ya.
dört aydır kullanıyorsun.
Aynen.
Ve R X beş kullandığın için mutlu musun?
Çok mutluyum.
Tamam. Şimdi Murat abiye geldik. Murat abi ne kadar saattir R X dört kullanıyorsun?
Merhabalar tekrar. Şu anda herhalde bir on dakika olmuştur.
on dakika oldu. Bu on dakika süresince özellikle damper montajı yaptık.
Evet.
R X dört aldığın için mutlu musun abi?
Vallahi şu anda çok memnunum çünkü neden diyeceksin? Rahatlık, konfor, süspansiyon olarak olsun.
Evet.
Çok güzel bozuk yola, mesela şurada bozuk yollara girdim, taşlı yollara.
Evet.
Ona rağmen çok fazla hissettirmiyor. Çok konforlu bir şekilde seyahat edebiliyorsun.
Peki abi, burada ben R X dört ve R X beş tercih edeceklerin en başta dikkat etmesi gereken soruyu ikinizde soruyorum abi. Murat abi kaç kilosun?
Ben şu anda doksan üç kiloyum.
doksan üç. Kuzey kaç kilosun?
yüz on altı.
yüz on altı kilosun. Aslında burada bizim başımızdan beri, başından beri söylediğim şey devreye giriyor. Burada eğer kilonuz yüksekse R X beş, çünkü performans olarak daha yüksek. Ama kilonuz doksan ve doksan iki doksan üç bandındaysa, maksimumdan bahsediyorum, o zaman R X dört. Niye? Çünkü bu sefer makine kilo ağır olduğu için, hafif olduğu için zorlanmayacak. Abi ben sizden şunu rica ediyorum. Kuzey ve Murat abi, ikiniz scooterları değiştirip bir test eder misiniz? Şurada bir döner misiniz? Sizden rica etsem.
Tabii olur.
Kuzey hemen sen Murat abiye ver. Murat abi sen de şey Kuzey sen de Murat abinin scooterını al.
Bu biraz agresife benziyor ama.
Bu biraz agresif olabilir abi.
<laughs>
İstersen şöyle yapalım. Hemen bunu şu an tek motorda aynen.
Evet.
O da tek motorda mı? Bakayım hemen. Kuzey yok. Bu çift motorda. Onu da tek motor aldım. Burada bir dönüp bir tur atar mısınız? İkisiyle de abi.
Tamam. Ayakta kapat.
Ayaklıkları kapatalım. <laughs> Şimdi benim amacım şu aslında. İkisi de farklı scooterları kullansınlar. Burada ikisinin de yorumları bizler için gerçekten çok önemli. Yarın öbür gün R X beş ve R X dört tercih edecekler için çok önemli arkadaşlar. Çünkü e, internet ve sosyal medya bu iş için çok önemli. Evet abi, ikiniz de böyle bir gelin abi.
Şimdi performans olarak R X beş ile aynı mı? Performans kalkış olarak R X beş ile aynı mı sence?
Ha, hayır.
Değil mi?
Evet.
Çünkü niye? R X dördün, e, bataryası ikisi de iki bin dört yüz watt olmasına rağmen R X dördün bataryası elli iki volt. Yani R X beşten daha düşük. Ama konfor olarak nasıl?
Çok iyi konfor olarak.
Muhteşem değil mi?
Muhteşem, evet.
Konfor olarak iyi olması, bataryanın çıkartılabiliyor olması gerçekten R X dört için biçilmiş kaftan. Peki Murat abi, R X beşi beğendin mi?
R X beşi şöyle söyleyeyim. Kalkış olarak agresif kalkıyor.
Evet.
Ee, denge olarak güzel. Ama amortisör olarak o bana göre daha esnek, daha yumuşak.
Abi ikisini de bir test et, bir göstersen abi. Hemen şu üzerine çıkıp şöyle bir zıplamanı rica ediyorum senden.
Şöyle zıplayacağım.
Özellikle R X beşte. Sert, sert değil mi?
Yani benimkine göre biraz daha sert. Yani bu biraz daha agresif konforda.
Abi istersen gel hemen ayaklarımızı açalım. Bir de R X dörtte bir istersen şöyle bir, bir yaylan abi.
Bak şunda mesela şu rahatlık, şu
Evet.
Bu daha iyi.
konfor daha yumuşak, daha esnek.
Daha yumuşak.
Daha böyle kibar böyle kullanım.
Ama aslında ben şunu demek istiyorum. R X dörde Kuzey bindiği zaman ağırlıktan dolayı çöküyor aslında. Çünkü ben bin, ben binsem dahil, ben de kilolu bir insanım kanka. Hiç kusura bakma, özür diliyorum sen de böyle konuştuğum için ama ben de kilolu bir insanım kanka.
Evet. Sıkıntı yok abi.
Hani ben de yüz on kiloyum bu arada. Ben de bindiğim zaman amortisörler dibe kadar iniyor. Bu sefer ne oluyor? Çukurlu yollarda tak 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 vuruyor ve konfor kaybettiriyor.
Konforu kaybettiriyor.
Ama ben R X beşe bindiğim zaman alt tarafta herhangi bir şekilde vurmadığı, yaylar daha sert olduğu için bakın herhangi bir şekilde vurma söz konusu olmuyor. Ekstra olarak R X dörtte motor freni de olduğu için balatalarınız daha uzun menzil gidiyor.
Evet.
Kaç kilometrede balata değiştiriyorsun?
iki yüz üç yüz kilometrede bir değiştiriyorum.
iki yüz üç yüz kilometrede bir.
Belki de değişebiliyor, yüz kilometre falan oluyor.
Aynen. Çünkü niye? Hem ağırlık var hem de motor freni yok. Motor freni olmadığı için
O bir handikap mı oluyor?
Sadece balatalara güveniyorum o kadar.
sadece balatalardan dolayı fren tutuyor.
Aynen.
Ama R X dörde geldiğimiz zaman motor freni de var.
Motor freni de var ya, durması da kolay oluyor ve fren balatalarına da fazla yüklenmiyorsun.
Bir de şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Murat abi ilk defa scooter kullanıyor.
Evet, ilk defa.
Ne iş yapıyordun abi?
Ben şu anda film sektöründeyim.
Film sektöründe çalışıyor.
Evet.
Ee, gittiği yerlerde arabayı bırakıp scooterla sağa sola gitmek için özellikle scooter tercih etti.
Evet.
Ve gerçekten hani motor freni olması, konforlu olması muhteşem bir his. Ama ben yine şunu söylüyorum. Burada ben en iyisi R X dört demiyorum veya en iyisi R X beş de demiyorum. Ben burada şunu söylüyorum arkadaşlar. Kilonuza göre, yapacağınız menzile göre kendi scooter'ınızı tercih edebilirsiniz. O yüzden hani burada şartlar çok önemli. Tercih ederken buna dikkat etmeniz gerekiyor.
Ne istediğini iyi bileceksin.
Ne istediğini iyi bileceksin. Videoları izleyeceksin. Scooman'e geleceksin. Bir daha abi şöyle söyleyeyim. Geldim, bunu sabah kurulumunu yaptık.
Hı hı.
Teslim ettik. Memnun kaldım mı ortamdan abi?
Vallahi ben e, ekibiniz olarak da firmanız olarak da gerçekten ilk defa geliyorum. İlk defa tanışıyorum sizle.
Evet.
Ben gerçekten güler yüzünüz olsun, müşterinizi karşılamanız olsun. Ben gerçekten memnun kaldım. Çünkü her işin, her mesleğin e, bir ön olarak güler yüz çok önemli.
Hı hı.
İnsanları karşılaması, e, gelen müşteriye her türlü yardımcı olması, bilgi açısından olsun, bunu tercih edip etmeme konusunda kararda yardımcı olmanız gerçekten ben ilk defa tanışmama rağmen çok memnun etti.
Gel Kuzey. Evet. Hı hı. Abi en çok bizim müşterilerimizin aslında söylediği şey şu. Abi ben senden alayım ama senle muhatap olayım.
Ha bir de şunu söyleyeyim, <laughs> e, bunu unutmadan söyleyeyim. Özellikle sattığınız ürünün arkasında durmanız çok benim için önemli.
Hı hı.
Bunun için de ayrıca teşekkür ediyorum. Gerçekten müşteri memnuniyeti açısından verebileceğim en yüksek puanı verebilirim.
Allah razı olsun. Ya burada önemli olan arkadaşlar, biz firma olarak hani her müşterimizin sonuna kadar yanındayız. Bizden alsın almasın. Ama burada önemli olan bizden alınan cihazların kurulum yapılıp o şekilde teslim ediliyor olması. Muhabbet güzel. E servis burada. Her şeyi burada hallettiriyorsunuz zaten. Aksesuar, yedek parça hepsi var. Hani o yüzden tercih ettiğiniz yer gerçekten çok önemli. Ben bu videoda özellikle iki farklı kullanıcıya, iki farklı modelin özelliklerini sormak için çektik. Olur da yarın öbür gün bu modellerden birini tercih ederseniz eğer aklınızda bir soru işareti varsa bu soru işaretinin karşılığını burada almışsınızdır inşallah. Almadıysanız da mutlaka iletişim numaralarından bizi arayıp bilgi alabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Tabii ki sizleri de Scooman'e bekliyorum. Hoşça kalın. Var mı söylemek istediğiniz bir şey abi?
Alacak arkadaşlar kazasız belasız dikkatli bir şekilde sağlıklı kullanmalarını temenni ederim.
Ben de teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim.
İyi günlerde kullan.
Tanıştığım için çok memnun oldum.
Kuzey iyi ki geldin. Çok sağ ol. Teşekkür ederim. Arkadaşlar görüşmek üzere. Beşiktaş'tan herkese sevgiler.
Scooman. E-Scooter Hunters.